Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen ya deliler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi, bizden bizi, gitme o ellere doğru, çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamından. Ayın da evini yıkmayı kastediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi, bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğinin içinde zehir var, vermez bize. O zehirli o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm, güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığı da diyen, hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığında ne meşk ediyorsun? Etme. Etme. Şiir Mevlana. Yorum Atilla Yüceak. Görsel sanatçı Feryal HİVRON. Bağlama ustası Ufuk Kartal. Şiir sevdanın militanıdır. Aşk örgütlenmektir. Eyvallah.
Bütün dünya senin olsun. Bir dost bir post yeter bana. Atlas libas senin olsun. Bir dost bir post yeter bana. Atlas libas senin olsun. Bir dost bir post yeter bana.
Beyler tahtından inerler, ayaksız ata binerler. Toprağa gömüp dönerler. Bir dost bir post yeter bana. Toprağa gömüp dönerler. Bir dost bir post yeter bana. Sonu yok dünyadan olur. Ecel gelir seni bulur. Seyit sefilem işin bilir. Bir dost bir post yeter bana. Seyit sefilem işin bilir. Bir dost bir post yeter bana.